Felek ne derdim var ise, ben varım ya savaşına. Usandım senin dünyandan. Bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar başıma. Bir de vurur yar başıma, bir de vurur yar başıma, yar başıma. Bırakmadın benim teslim, kurutmadın gözüm yaşı. Neyinden korkayım kışın? Yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma. Yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma. Yokluğunda ne ateşleri hasretinle yaktım da bir seni yakamadım beni yaktığın gibi. Çölde su, mapusta gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni. Sense araya korkular koydun, yasaklar koydun. Şimdi neredesin diye sakın sorma. Sen çağırdın da ben gelmedim mi?
Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu hasretli akşamlara. Sen varken bakıp istenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken yıkılmazdım bütün sevdalar ardından. Gidenlere küsmezdim, kalanlara acımazdım ve masumdum çocuklar gibi. Sen varken böyle delirmezdim, küfretmezdim, hele ölmeyi, hele ölmeyi hiç düşünmezdim. Şimdi soruyorum sana, adı sevdaysa bu cehennemin, sen yaktın da ben yanmadım mı? Sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun, biliyorsun, bütün acılarla yeşil ışık yaktım, olmadı. Dağlara merdiven dayadım, olmadı. Haziranda kar oldum, yağdım avuçlarına, olmadı. Sevdim olmadı, yandım olmadı, taptım olmadı. Artık benden pes, bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa gidiyorsun, nasılsa gidiyorsun, biliyorum git. Ama ardında ağlayan bir çift göz, paramparça bir yürek ve yıkılmış bir daha görmek istemiyorsan çek silahını daya sırtıma. Titrersen namerdim, titrersen namerdim. Sen vurdun da ben ölmedim mi? Sen vurdun da ben ölmedim mi?